İki deli 100 duvarı olan hastahaneden kaçmaya karar vermişler, 99 duvarı aşmışlar. Biri sormuş, yoruldun mu? Öteki, evet demiş. 99 duvarı aşıp geri hastahaneye dönmüşler. Bir gün iki deli bir ormanda ağaç kesiyorlarmış. Delilerden biri diğerine demiş ki ben çok susadım, gidiyorum su içmeye. Diğer deli demiş tamam git iç ama bir zahmet benim için de iç, ben gidemiyorum, ayaklarım ağrıyor. 4 ila 5 dakika sonra adam gülerek geliyormuş. Diğer deli sormuş, neden gülüyorsun? Adam cevap vermiş, kendim için temiz su içtim, senin için kirli su içtim de ondan. İki deliden biri ağacın aşağısında, diğeri yukarısında oturuyormuş. Doktor gelmiş aşağıdaki deliye sormuş, o yukarıda ne yapıyor? Deli, o kendini armut zannediyor demiş. Doktor, peki sen ne yapıyorsun burada? Deli, onun olgunlaşmasını bekliyorum, düşünce yiyeceğim. Delinin biri akıl hastanesinin bahçesinde el arabasını ters çevirmiş, sürmeye uğraşıyormuş. Bunu gören görevli doktorlardan birisi deliyi uyarmış. O araba öyle sürülmez, düzeltsene arabayı. Bunu duyan deli doktora şöyle demiş. Geçen gün senin dediğin gibi sürdüm, akşama kadar kum taşıttırdılar. Adamın biri otomobiliyle tam tımarhanenin önünden geçerken birden lastiklerden biri fırlamış. Adamcağız arabayı zar zor durdurmuş, gidip lastiği getirmiş ama bijonları bulamamış. Ne yapacağını kara kara düşünürken pencerede onu seyretmekte olan bir deli akıl vermiş. Her lastikten bir bijon bir tür cıvata sök de öyle tak. Seni tamirciye kadar idare eder. Adam şaşkın. Arkadaş, bu zeka ile senin orada ne işin var? Diye sormuş. Deli, ben deliyim ahbap, aptal değil, demiş. Ramazan günlerini hesaplamak için bir çömleğin içine her gün bir taş atar hoca. Bir avuç taş doldurur çömleğin içine hocanın yaramaz oğlu muziplik olsun diye. Bir zaman sonra arkadaşları, bugün Ramazan'ın kaçı acaba, diye sorarlar hocaya. Hoca da, şimdi gider öğrenirim, biraz sabredin, der ve evinin yolunu tutar. Çömleği boşaltır. Bir sayar, iki sayar. Taşların 125 tane olduğunu görür. Şaşkın bir halde döner arkadaşlarının yanına hoca. Arkadaşlar, bugün Ramazan'ın 45'i der. Hocanın bu cevabına gülüşürler arkadaşları. Aralarından biri, aman hocam, bir ay 30 gündür. Hiç Ramazan'ın 45'i olur mu? Diye itiraz eder. Hoca biraz şaşkınlık biraz da kızgın bir ifadeyle, ben yine insaflı davrandım. Benim çömlek hesabına bakacak olursak, bugün Ramazan'ın 125'i, der.